Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde büro tipi koltuğumuzun başlığında bir kırık var. E, bunu örnek olarak göstereceğim ben. Aslında e, bununkinde kırık yok. E, başlık şuradan çıkık, hemen e, arızalı olan modele, modele dönelim. Şimdi evet, sorunlu olan modelimiz e, bu arkadaşlar. Biz arka tarafından arkadaş bunu iki tane vidasıyla sökmüş, bize getirmiş. Bakın şurasında, şu başlığında şöyle bir e, yerinden oynama var. Biz bunu e, aslında sökmeye çalıştık. Yani bu e, ön döşemesiyle, şu ön taraftaki döşemesiyle arka taraftaki plastik birbirine geçmeli bir yapıda. Biz bunları çıkarttırırken maalesef e, kırdırdık arkadaşlar. Şöyle sonuncuyu da kırdırabilir miyim diye uğraşıyorum. Aslında tam da şu noktadan, ilgili noktadan tornavidayla şöyle kanırttırsak kırmadan çıkarabilir miyiz diye bakıyorum ama evet, heh, sonuncuyu da kırdık. Tam oldu arkadaşlar. Şimdi biz bunları çıkardık ya, e, arızaya ulaştık. Arızamız şu. Buradaki şu e, kafa hareket etme mekanizması var. Bakın. Şuradan bu vidası çıkmış. Bunu yerine taktığımız zaman sorun böylelikle giderilecek. Lakin arka taraftaki tırnaklar nasıl olacak? Onu da çözeceğiz. Hele bunu bir yerine vidalayalım. Şimdi bunu takmadan önce burada da ince bir e, noktası var. Bakın arkadaşlar, şu şu plastik parça bur burada böyle bu e, mekanizma çalışırken cırt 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 diye e, hem tatlı bir ses çıkarıyor hem de e, mekanizmanın kendi başına e, gitmesini engelleyen küçük bir parça yapmışlar. E, firmayı tebrik ediyorum ama ikidir düşürüyorum arkadaşlar. Evet. E, bir tanesini gevşetip, yani şunu bunu takarken şunu gevşetmek e, daha mantıklı oluyor. Yoksa kastırıyor arkadaşlar. Güzelce sıkalım. Evet. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Bahsettiğim cırıltı bu cırıltı. Tamam. Şimdi buranın problemini giderdik. Daha sonra da bizim açtığımız problemi düzeltmeye geldi dostlar. Burayı da Japon ve pamuk tekniğiyle yapıştıracağız. Şimdi bakın arkadaşlar, kırık yerimize tam kırığı kırığına malzemeyi yapıştıracağız. Öncelikle hafiften şuraya şöyle Japonumu sürdüm. Yusuf hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Kolay gelsin.
Eyvallah. Şimdi kırığı kırığına denk getirelim. Denk getiremiyorum. Kayıyor çünkü.
Evet, yok reis, dur. Ayarlayacağım. Evet, şöyle biraz kurusun diye. Şimdi buz alımı maalesef ben şöyle karga burnuyla çektiğim zaman gelmiyor arkadaşlar. Gelmesi için bakın şurada şu tırnaklı bir yapısı var. Şuna böyle bastırmamız lazım to-, e, tornavidayla. Şuradan şöyle ki yukarı gelsin diye. Aynını şimdi biz de buna yapalım ve yerinden çıkaralım arkadaşlar. Bunu bütün kulaklarına yapacağız. Aslında evet, gördünüz mü? Şöyle bir e, şeyi var. E, tırnak yapısı var. Ortasında da vidası var. E, yani aslında bu çıkarırken öyle bir yapıda olması lazım ki e, bakın şurada aşağı düşürdüm bu arada. E, geçerken şey problemi yok. E, geçme problemi için güzel bir kavis vermişler ama çıkarırken tamamen çıkmamaya odaklı e, bir imalat yapmışlar. Yani bunun tamiratını düşünmeden bu şekilde e, yapmışlar. Dolayısıyla bunu çıkarması bu şekilde. Bu çıkardıklarımızı şöyle bir köşeye koyuyoruz. Sırasıyla gidiyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu şimdi bu kafalık e, şöyle başlık olarak düşünürsem e, biz ne yaptık? E, nereden gittik? Şimdi sıra şunda. Karıştırmıyoruz, yoksa kırığı kırığına şu parçalar denk gelmeyecektir. Bütün parçaları şöyle kırıklarını yapıştıracağız ve daha sonra e, hepsini pamuk ve Japon tekniğiyle e, işini çözeceğiz dostlar. Şimdi arkadaşlar pamuk ve Japon tekniğini nasıl uyguluyoruz? Şöyle bir pamuğu kırık yerin dip kısmına şöyle dolayacağız arkadaşlar. Güzelce. Tamam, çok kaba değil. İncecik dolayacağız ve tekrardan üzerine Japon'u yedireceğiz arkadaşlar. Emdireceğiz daha doğrusu. Evet. Şöyle güzelce. Şimdi çok kaba olursa da ne olacak? Ee, üst tarafına geçecek olan parça geçmeyecektir. Dolayısıyla incecik bu işlemi yapmamız gerekir. Evet, bu kadar bence yeter. Şöyle gösterelim. Biraz daha yakınlaştıralım mı? Yakınlaştıralım. Evet, şöyle tam ortalayalım. Bakın Japonumuzu dibine güzelce sürüyoruz. Ve Şimdi az önce e, gösterdiğim şu e, çıkarken takılan yerler vardı ya arkadaşlar. E, belki bir daha e, tamir ederiz. Belki bir daha e, sökmemiz icap eder diye o köşelerini, e, kes, keskin taraflarını alacağım. Bakın şunu da aynen yaptığım gibi. Şöyle odaklarsa, evet, şu arkalarındaki köşelerini birazcık e, şöyle maket bıçağıyla alacağım arkadaşlar. Şimdi bütün e, aparatlarını da yerine takabiliriz arkadaşlar. Artık e, kapağımız kapağını yerine e, takabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi arka tarafındaki deliklere denk geliyor. Yönü var. E, ters takamazsınız zaten. E, eğer ters olursa yerine oturmayacaktır. Dolayısıyla ters takma gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bakın şöyle de bastırdığımızda bu şıkır şıkır yerine oturdu ve artık e, bize hizmet etmeye hazır arkadaşlar. Evet, bakın kafa mekanizması da böylelikle de çalışıyor. Böylelikle de tamirini bitirmiş olduk dostlar. Peki arkadaşlar, bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.